Tell me what you know about a motherfucker at the bottom with a gold grill gleaming. Make
Yeni bir farm videosundan herkese selamlar arkadaşlar. Bugün bayram. E, hepinizin bayramını kutluyorum. Nice mutlu seneler diliyorum sevdiklerinizle. İnşallah sonsuza kadar çok mutlu olursunuz. Bugün Venom Golem farmlamayı düşünüyoruz. Bakalım beş saat e, bunu da farmlayacağız. Yine duo farm atacağız. Şöyle iki slot dönmeyi deneyeceğiz. Burada beşli, burada dörtlü var. E, dörtlüyü ben tek başıma dönüyordum zaten okçuyla. İki kişi bilmiyorum slotu tam dönebilir miyiz ama biri gelirse şu beşliye geçeriz muhtemelen. İnşallah bir önceki video gibi bizi üzmez. Yani kazançlı bir farm olsun istiyorum bu sefer. Ufaktan başlayalım. Şöyle bir tane çekelim. Yani bu beşliği ikimiz döneriz gibi geldi şu an bana. Spawn oldu mu en baştaki? Oldu galiba. Tamam, bu beşliği döneriz o zaman. Saatimiz on iki elli üç, elli iki elli üç. Tamam. Bir saat sonra görüşürüz. İlk drop'umuz şöyle geldi. Swiftshooter. Güzel. Yani ilk kayda değer drop'umuz. Bu attı bir tane Priest Elite ama yani çok bir para etmiyor. Kaç dakika olmuş? elli üç geçeydi. Yani yirmi iki yirmi üç dakika olmuş sanırım. Güzel. İnşallah böyle devam eder. Şöyle bir drop daha aldık. Bir swiftshooter daha. Swiftshooter iki oldu. Bir drop daha aldık. Warrior Elite Chest. Güzel. Bu da para ediyordur herhalde. Tam bilmiyorum ama kaç dakika oldu? on iki elli üç. Yani otuz beş dakika falan oldu ve üç drop aldık. Yani böyle devam etsin. Bir drop daha aldık. Şöyle göstereyim gitmeden. Bir swiftshooter daha aldık. Çok iyi. Daha beş dakika falan oldu önceki drop'tan. Müthiş. Arkadaşlar ne oluyor ya? Dünün acısını mı çıkartıyoruz? Ne yapıyoruz bilmiyorum ama. Yani diyecek bir şeyim yok. İnşallah bütün farmlarımız böyle olur. Evet, bir drop daha aldık. Yani hiçbir şey demiyorum ya. Çok iyi. Müthiş. Bu kadar mı fark eder ya? Gençleştim resmen. Devam. Oğlum ne oluyor lan? Bir tane daha geldi şu an. İlginç. Devam devam. Evet, ilk saat bitti. Çok iyi bir saatti. Aşırı iyi bir saatti. İnşallah. Diğer saatlerde böyle olur. Gel kenara. Düşenleri yolla hepsini. Yani B M üstü coin geldi. Şöyle bunların hepsi buradan düştü. beş tane swiftshooter aldık. Bir saatte beş tane. Bir tane heartseeker, bir tane de Warrior Elite Chest. Gayet güzel. İkinci saate devam edelim. Ben şuraya bir yere yazarım zaten bunların fiyatlarını. Yaklaşık yirmi M kastığımızı düşünüyorum bir saatte. Çok iyi. Coin'den de bir M geldi. Güzel. Devam. Evet, bir drop daha aldık. İkinci saate daha yeni başladık. Videoyu daha yeni kapattım. Bir heartseeker daha. Devam devam devam. Şşş. Sessiz. Şşş. Devam. Droplar bitmiyordu. Droplar bitmiyordu.
Şöyle bir drop daha aldık. İkinci saatin ilk yarım saatindeyiz. Gayet güzel. Biraz yavaşladı slot ama yeterli yani. Böyle atmaya devam etsin. Bizim için sorun yok. Bir drop daha aldık. Çok fazla olmadı daha, daha deminki drop'tan bu yana. Artık yoruldum dropları göstermekten. Devam. İkinci saatimizin de sonuna geldik. Hava çok sıcak. Biraz yordu. Drop atmayı da kesti. Gel Emre. Var mı üstünde bir şey? Bir heartseeker, bir swiftshooter. Tamam kalsın sende, benim üstüm full. Bunları bu saatte attı. Bu arada pot aldım geldim iki M'e. Onu da buradan düşeceğiz. Gene bir M atmıştır muhtemelen e, coin olarak. Onlara ben bakarım. E, iki heartseeker, bir e, swiftshooter attı sanırım bu saatte. R P R'miz tam geldi. Swiftshooter geldi. Üçüncü saatin başında bir swiftshooter aldık. Şöyle R P R'mizi yapalım. Arkadaşlar beğeni atıp e, abone olmayı unutmayın. Kanalımız önerilsin. Böylece daha çok büyüyebilelim. Bunlar e, YouTube algoritması için çok önemli. Desteklerinizi bekliyorum. Üçüncü saatin başlarındayız yine. Bir drop daha aldık. Güzel. E, biraz chill farm olmaya başladı. Ama iyi yani. Drop attığı sürece bizim için bir sıkıntı yok. Ha yavaş atmış, ha hızlı atmış. yirmi dakika civarı olmuş. Bir swiftshooter daha aldık. Şöyle drop'umu da göstereyim. Bir drop daha aldık. Warrior Elite Chest. Bundan önce Mage Elite Chest'ı aldık ama hani çok önemli değil diye hiç açmadım. Üçüncü saatin ilk yarım saati bitmiş. Güzel yani, droplar gayet tatmin edici. Üçüncü saatin sonuna doğru geliyoruz. Bir heartseeker aldık. Bir de bir arkadaş geldi. Onu da şimdi söyleyeyim, bir açıklama da yapayım. Buraya gelen insanın ben nasıl bir insan olduğunu bilemem. Alıp itemi kaçacak mı vesaire. Çok önemli değil item de. İkide bir yani aldığımız adam item alıp kaçacak vesaire. Biz Knight oyuncusuyuz. Yani Knight'tan geldik. Böyle şeylere çok şey değiliz yani. Daha önce çok yaşamışlığımız var. İtemimiz çalındı, bir ton şey oldu. Böyle bilmiyorum. Ben almamam gerektiğini düşünüyorum. Bayram seyran çok önemli değil yani. Ya çok saçma yani şu işte geleni veririm dert yok. Ne bileyim. Bana öyle geliyor. Bir fikriniz varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir heartseeker aldım dedi o. Yalan atmış da olabilir, bilmiyorum. Biz bir heartseeker daha aldık. Aldıysa da ne bileyim, Allah daha çok versin. Devam. Üçüncü saatinde sonuna geldik. İlk saat beş atmış. İkinci saat bir swiftshooter atmış. Bu saatte iki attı diye hatırlıyorum ben ama üstümüzde üç tane swiftshooter var bu saate ait. Herhalde üç tane attı. Tam bilmiyorum. Zaten videolarda belli olur. Başka ne attı? iki çitin. Gayet güzel. Bir arada Priest çitin attı gene. Priest Elite. Öyle söyleyeyim. iki Warrior Elite attı. Bir heartseeker attı. üç tane de swiftshooter attı. Gayet güzel. Coins olarak sanıyorum B M atmıştır yine. Güzel. Gayet iyi yani.
Dördüncü saatimize geçelim. Dördüncü saatin ilk dakikalarındayız. Daha beş dakika bile olmamış. Bir swiftshooter daha aldık. Dördüncü saatin yarısındayız. Bir swiftshooter daha aldık. Hemen arkasından Swift Shooter'ın bir de heartseeker attı. Güzel. Yine slot açılmaya başladı. Dördüncü saatimiz biterken bir swiftshooter daha aldık. Devam. Bir beş dakikamız daha var. Son bir iki dakika kala bir tane de Rogue chest at. Güzel. Dördüncü saati burada bitirelim. Beşinci saate artık girelim. Dördüncü saatte bir Rogue chest at. Sanıyorum üç tane swiftshooter attı. Bir tane de heartseeker attı. Gayet güzel bir saatti. Son saatimize girelim. Son saatin bitmesine yarım saat kaldı. Bir swiftshooter daha aldık. Beşinci saatimiz de bitti. Şöyle son mobumuzu da keselim. Beşinci saat bitti ama biz de bittik yani. Bir trade atıyorum. Üstündeki dropları ver bana. Son halini bir görelim. on bir, on iki tane swiftshooter, dört tane çitin göğüslük para eden, beş tane de Heartseeker'ımız var. Güzel. Ben bunların fiyatlarına bir bakayım. Sonra hesabımızı bir yapalım. Item fiyatlarına baktım. Şöyle söyleyeyim. Çok güzel farm yapmışız. on dört adet swiftshooter otuz beş M. beş adet heartseeker otuz iki buçuk M. üç adet Warrior çıkmıştı. Bunlar dört M ediyor. Şu anda çok iyi Warrior chest'lerin fiyatı. E, Rock Chest bir nokta üç M ediyor. Çer çöp de iki M ediyor. Onları göstermedim bile. Bir ton çöp çıktı. Necromancer Staff'tır, Cleaver'dır vesaire. Bir ton çöp çıktı. Öyle sembolik bir rakam olarak iki M yazdım. Satsak aslında belki daha fazla edebilir. Bunları topladığımızda seksen iki nokta sekiz M yapıyor. iki kişi kastık. iki kişi ikiye böldüğümüzde kırk bir nokta dört M. Toplam bugünlük farmımız kırk bir nokta dört M. beşe böldüğümüzde saatlik sekiz nokta yirmi sekiz M kasmışız. Çok iyi. Yani dünün acısını çıkardık biraz. Harcadığımız pot yaklaşık bin yedi yüz falan bir pot harcadık. Pota dört M desek gideri çıkarsak yine de, e, otuz yedi buçuk M para kasmışız. Yani hiç sıkıntısız. Güzel slottu, tavsiye ederim. E, Yançar B P, o da benim çarım sayılır. İkisini bir dizeceğiz. İlk olarak ona bir silah almayı düşünüyorum. İlk olarak Art Sword falan. O yüzden bütün parayı ona vereceğiz. Orada da biraz para var. Daha önce kastıklarımızdan. Yani ona silah aldıktan sonra kastığımız parayı bana item alırız vesaire falan. İki çar da benim çarım sayılır zaten. O yüzden sıkıntı yok. Biraz mola vereceğim. Çok yoruldum. Ee, bundan sonra dungeonlara falan, e, gireceğim zaten. Belki yine farm atarız, bilmiyorum. Bir mola verelim. Party dungeon'a girdik. Bugün zaten güzel drop attı. Buradan da bir drop alırsak üf, tadından yenmez. Rahat rahat uyuruz bugün. Devam. Party Dungeon'ın sonuna geldik. Drop atmadı daha. Şimdi de atmadı. Şöyle ilk solo dungeon'ın sonuna geliyoruz. Hadi.
Yine boş. iki G B kadar bir para biriktirmiştik. Art Sword arıyordum artı altı pazarda ama paramız yetmiyor sanırım. O yüzden, e, videoyu bugünlük burada bitiriyorum. Yarın artık yeni bir beş saat farmla görüşmek üzere.
Tell me what you know about a motherfucker at the bottom with a gold grill gleaming, make.